Bir özendirme var. Niçin bu özendirme?
Cumhuriyet Kadınları Derneği Nevşehir Şube Temsilcisi Meliha Atalay'ın başkanlığında yürütülen Uyuşturucuya Karşı Anneler Hareketi projesi kapsamında Avanos Devlet Hastanesi'nde konferans düzenlendi.
Biliyor musunuz? İnanılmaz bir uyum yaşayıp uyuşturucu bağımlı oldu. İstanbul Teknik Üniversitesi'den giden o beyin çocuk ve New York'ta canına kıydı. Şimdi bu yozlaşmanın dozu bu kadar ağır.
Konferansa katılan öğrencilere uyuşturucuya karşı bilgilendirme ve zararlı maddelerden korunma yolları anlatıldı.
İnanılmaz bir çöllenme, kuraklık söz konusu var ülkemizde. Bununla ilgili bir çalışma yaptı Cumhuriyet Kadınları Derneği ama bizim o zaman Nevşehir'de temsilcileri de biz, Nimet Hoca ve ben şubesi de olmadığı için bu konuda Nevşehir'de bir çalışma yürütemedik. Onun dışında bu kadına şiddet, çok kurum çalışıyor bu konuyu biliyorsunuz. Konusunda da etkili çalışmalar oldu, anketler düzenlediler vesaire. Şimdi bu çalışma Türkiye'de bir ilk. Ne anlamda? Narkotikler ile de, uyuşturucu ile de çalışan çok kurum var, çok çalışma var. Geçenlerde üniversitemizde bir konferans vardı. Konferansçı da Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Şube'den etkili yetkili birisiydi. Siz oraya gelmiş miydiniz bilmiyorum o salondaki toplantıya.
Ben sabah bahsettim arkadaşlar.
Evet, ama salon doluydu.
O kişiyi biliyorlar.
Yani şunu söylemek istiyorum. Uyuşturucuya karşı birçok kurum çalışıyor. Çok güçlü savaşımlar veriyor. Ama bizim çalışmamız çok farklı. Demin söylediğim gibi bu savaşa anneleri dahil etmek. Nasıl olarak? En büyük güç olarak. Onun için biz Nevşehir'de Nimet Hocam'la birlikte Avanos'ta başladık. Burada 3 okula daha gideceğiz. Ondan sonra bütün Nevşehir il merkezi, diğer ilçeler, beldeler başladı. Bitmez bir çalışmanın içerisindeyiz. Onu söyleyeyim. Devam edeceğiz. Evet. Biraz önce söylemiştim derneğimiz için. Ülkemizin, vatanımızın bölünmez bütünlüğü, tam bağımsızlığı, laik, demokratik niteliği bütün değerlerin üzerindedir. Cumhuriyet Kadınları Derneği dünyadaki ve ülkemizdeki emperyalist mücadelelere karşı tam bağımsızlık bilinciyle bu mücadeleye katılmakta devam etmektedir. Şimdi bu dursun burada. Şu uyuşturucuyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Ondan sonra konumuzu gene görüntülerimizle devam edeceğiz.
Anneler Hareketi.
Şimdi bir bilgiyi vereceksiniz. Ben bunu bırakacağım size demiştim. Zaman zaman kendileri de okuyacaklar burada.
Evet, evet. Tamam. Şimdi uyuşturucu sorunu, ben bunu el yazımla yazdım. Tüm dünyayı etkileyen, ne bizim şehrimizi, ne bizim Anadolu'muzu, ne bizim ülkemizi, bütün dünyayı etkileyen üretimi, sevkiyatı, sevkiyatın başka anlamı nedir? Bir yerden bir yere nakli, dağıtımı, Almanya'ya ulaştı diyelim, sevk edildi Afganistan'dan, Almanya'da dağıtımı, satışı ve kullanıcıya ulaştırılması çok karmaşık, çıkar ilişkileri içerisinde yürütülen önemli bir insanlık sorunudur.
Nakliyesi.
Benim ana mesajım da budur. Bunu bilirsek biz bu çalışmanın neresinde olduğumuzu kendimize bir konum çıkarabiliriz. Şimdi uyuşturucu belası böyle evrensel bir bela, insanlık sorunu. Ama bunun arkasındaki güçler kim? Bunu da çok iyi bilmemiz gerekiyor. İki sözcükle tanımlıyoruz. Bir ekip, karteller dediğimiz uyuşturucu kartelleri nedir? Uyuşturucunun üzerinden inanılmaz milyarlarda daha ileri miktarda para kazanan bir kesim karteller. Uyuşturucu üzerinden para kazanan, terörle bağlantılı olan, yalnız kartel dediğiniz zaman terörle bağlantılı ki bizim ülkemizde de açtığımızda önümüzdeki raporda özel bir bölüm var. Bu elimdeki Nimet Hoca da gösterdi. 2021 Türkiye Uyuşturucu Raporu. Burada 7. ve son bölüm narko terör diye bir başlık var ve bu şu anda andığım konuya ayrılmış. Türkiye'de PKK'nın THCP bilmiyorum, CK, onların FETÖ'nün en önemli kaynakları.
CHC.
Diğer ise uyuşturucu baronları diyoruz.
CHKP.
Bu da uyuşturucunun başka bir segmenti. Yani bu uyuşturucu baronları terörle ilgili değiller ama tam tamına kapitalizmin bütün gücünü ellerinde tutan insanlar. O halde şunu bileceğiz sevgili arkadaşlarım. Biz uyuşturucuyla mücadele ederken dolaylı olarak çocuklarımız bunu hiç tanımasın, hiç içmesin, hiç görmesin, bulaşmasın derken nereden de koruyoruz aynı zamanda çocuklarımızı? Hem terörden hem de bu para hırsı gözlerini bürümüş insanın Yanlarında hiç değeri olmayan diğer kesimden de evet.
Sömürücülerden diyelim.
Şimdi bu kartellere ve baronlara genel ifadeyle emperyalistler diyoruz. Emperyalizm diyoruz. Çünkü bu para babaları hem terörü besleyip destekleyen üzerinden kazanan, hem uyuşturucuyu besleyip destekleyerek üzerinden para kazanan ulus devletler değil. Bunların ayakları emperyalist dediğimiz devletler. Emperyalistler kimler derseniz hemen ben oturdum bugün biraz karıştırdım. Bizim Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren 1914 yılından itibaren 1919-22 yılları arasında ülkemizin yaşadığı Kurtuluş Savaşı'nı düşünün. Kimler emperyalist? Niye geldi İngilizler İstanbul'a? Niye geldi Yunan İzmir'e? Niye geldi Fransız Gaziantep'e, Urfa'ya? Yani bizim 100 yıllık tarihimizde bunlar zaten çok acı şeyler bırakarak gittiler. Ama ne oldu? Bizi silahla yenemediler. Yenemediler. Biz şu anda yaşadığımız coğrafyada kanımızla kazandığımız topraklarımızda başımız dik yaşıyoruz. Ama burada emperyalistler konusunda söz etmemizin nedeni sevgili arkadaşlarımız, uyuşturucunun masum bir iş olmadığı, ehven bir teşkilat, örgüt olmadığı, çok güçlü olduğu, insanlığın geleceğini, özellikle gençlerin geleceğini batırmak için, yok etmek için, çünkü umurunda değil emperyalistin gençlerimiz çalıştığı gibi bilgiler. Şimdi iki şey söyledim ben şu ana kadar size. Bir, Cumhuriyet Kadınları Derneği'nin ne olduğunu söyledim. Ekranda da gördünüz.